Ben yıllardır İngilizce ders alıyorum, okulda görüyorum ama bir türlü konuşamıyorum diyorsanız demek ki siz yeteri derecede dile maruz kalmadınız ve dili kullanma, e, imkanı bulmadınız demek. Haftada iki saat, haftada beş saat, haftada altı saat, bunlar biraz önce bahsettiğim gibi maruz kalmamız gerekiyor. Bu saatler sizi yeterince dile maruz bırakmayacaktır. Bu eğitim sistemimizden kaynaklanan bir sorun ve bunu en önemli sorun olarak görüyorum. Bizim gibi ülkelerde biz, e, İngilizceyi yabancı dil olarak öğreniyoruz. İkinci dil olarak öğrenmiyoruz. Bu ne demek? Sınıfın, e, dışında başkalarıyla etkileşime girmek için ben günlük hayatımda bu dili kullanmak zorunda değilim.
A B ülkelerindeki ilkokul öğrencilerinin yüzde altı nokta dördü iki veya daha fazla yabancı dil öğreniyor ve konuşabiliyor. Demek ki biz bir şeyleri atlıyoruz. Bu nedir sizce?
Ülkelerin dil politikaları bunda önemli, dile nasıl yaklaştıkları. Ama o listede Lüksemburg çok, e, dikkat çekici bir örnek. Öğrencilerinin ilkokul düzeyinde yüzde seksene yakını üç veya daha fazla dile maruz kalıyor ve bunları öğrenebiliyor başarıyla.
Habertürk ekranlarından merhabalar. Ben Demet Demirkır. Bugün deyim yerindeyse yıllardır kanayan problemimiz olan İngilizce eğitimini konuşacağız. E F Education First'ün İngilizce Yeterlilik Endeksine göre Türkiye bir hayli alt sıralarda yer alıyor. Bunun nedenini ve İngilizceyi nasıl tam anlamıyla öğrenip konuşabiliriz, bunun detaylarını konuşacağız. Konuğum Yeditepe Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Evrim Eveyik Aydın olacak. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum davetiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, şimdi endeksi konuşacağız çoğunlukla. Ee, ancak öncelikle size şunu sormak istiyorum. Yıllardır bu konuyu sizinle de konuşuyoruz. Başka hocalarımızla da konuşuyoruz. Ee, İngilizceyi tam anlamıyla öğrenemiyoruz sanıyorum. Ee, bu noktada sizce biz mi öğrenemiyoruz yoksa öğretemiyor muyuz?
Evet, e, dediğiniz gibi bu yıllardır çok merak edilen bir konu. E, aslında İngilizceyi neden, e, öğrenemiyoruz veya öğretemiyoruzu anlamak için, e, dili nasıl öğreniyoruz? Önce bunu net olarak anlamamız gerekiyor. E, biz dili dile maruz kalarak, e, öğreni-, öğreniyoruz. E, yani düzenli olarak, sürekli olarak, e, dili duymamız gerekiyor ve farklı bağlamlardaki kullanımlarını duymamız gerekiyor. E, aslında biz, e, ana dilimizi de bu şekilde ediniyoruz. Yani, e, hatta erken yaştan itibaren maruz kaldığımız bütün dilleri öğrenebiliyoruz, ediniyoruz öğrenmenin de ötesinde. E, ve çok dilli bireyler olabiliyoruz, e, eğer patolojik bir rahatsızlığımız yoksa. Yani beynin bize bu konuda koyduğu herhangi bir sınırlama olmuyor.
Eee, tabii sadece dili duymak yeterli değil, aynı zamanda dili kullanabiliyor da olmamız gerekiyor. Eee, yani dili kullanarak başkalarıyla etkileşim içinde olmamız gerekiyor. Eee, burada da genel kanı aslında dil kullanımı deyince dilin gramatik olarak, dil bilgisi kurallarına uygun olarak kullanımı olarak algılanıyor. Ancak, eee, tabii gramer bilgisi, dil bilgisi bunlar çok önemli ama yeterli değil. Biz aynı zamanda dilin başka pragmatik özellikleri var. Bunlara da hakim olmamız gerekiyor. Yani kiminle, nerede, ne zaman, nasıl bir dil kullanmamız gerektiğini de, eee, bizim bilmemiz gerekiyor, eee, dili etkili bir şekilde kullanabilmek için. Şimdi bu noktada, eee, demek ki maruziyet ve dil kullanımı çok önemli. Eğer siz ben yıllardır İngilizce, eee, ders alıyorum, okulda görüyorum ama bir türlü konuşamıyorum diyorsanız, eee, o zaman, eee, demek ki siz yeteri derecede dile maruz kalmadınız ve dili kullanma, eee, imkânı bulmadınız demek. Ya da sizi dile yeterince maruz bırakacak ve dili kullanma imkânları size sunacak doğru, eee, yöntemler kullanılmadı anlamına geliyor aslında.
Hı hı. Ee, şimdi dediniz ki küçüklükten itibaren maruz kaldığımız dilleri öğrenebiliyoruz.
Evet.
Ee, bir başka çalışma aslında Avrupa Birliği İstatistik Kurumu Eurostat'ın bir başka verisi var. Bunu sormak istiyorum size. Ee, A B ülkelerindeki ilkokul öğrencilerinin yüzde altı nokta dördü iki veya daha fazla yabancı dil öğreniyor ve konuşabiliyor. Ee, bu noktada aslında e, baktığımızda demek ki biz bir şeyleri atlıyoruz. Bu nedir sizce?
Aslında şöyle, eee, tabii, eee, ülkelerin dil politikaları, eee, bu, ııı, bunda önemli, eee, dile nasıl yaklaştıkları. Eee, ama o listede Lüksemburg çok, eee, dikkat çekici bir örnek. Öğrencilerinin ilkokul düzeyinde yüzde seksene yakını üç veya daha fazla dile maruz kalıyor ve bunları öğrenebiliyor başarıyla anladığım kadarıyla. Şimdi Lüksemburg örneğinden, eee, ilerleyecek olursak, eee, üç resmi dili olan bir ülke. Eee, Lüks-, Lüksemburgca'nın yanı sıra Fransızca ve Almanca da, eee, öğreniyorlar. Yabancı dil olarak geçiyor. Ama bu diller, eee, sınıfların, eee, s-, eee, duvarlarıyla sınırlı kalmıyor. Yani topluma karıştıklarında bu dili, eee, kullanıyorlar. Yine dil kullanımıyla ilgili bir durum söz konusu orada. Yine, eee, Avrupa ülkeleri bizim gibi, eee, bizden daha fazla belki seyahat etme imkanı buluyor ve, eee, tabii bu dillerin yanı sıra mutlaka İngilizce artık en yaygın öğrenilen yabancı dil, ikinci dil olarak, eee, kabul edersek ki öyle, eee, yabancı dil olarak İngilizce de eklendiğinde, eee, Lüksemburgca'nın yanında üç farklı dil, eee, yani toplamda dört dil öğrenebiliyorlar.
Eee, burada zaten, eee, önemli olan, eee, doğru yöntemleri sınıfta kullanabilmek. Eee, biz neden öğrenemiyoruz dediğimizde aslında nasıl öğreti-, öğretmemiz gerektiğini de biliyoruz ama neden bunları sınıf ortamında uygulayamıyoruz? Bence burada en can alıcı, eee, soru oluyor. Eee, bunun da, eee, bu soruyu da, eee, sorduğumuz zaman, eee, bulduğumuz sebepler çok boyutlu sorunlar olarak karşımıza çıkıyor.
Sizden rica edeceğim onların detaylarını ama öncesinde yeniden endekse geri dönecek olursak, e, Türkiye Avrupa'da sondan ikinci sırada yer alıyor ve geçtiğimiz yıllara göre de biraz aşağılara da düşmüşüz.
Hı hı.
yüz yirmi üç ülke arasında da yetmiş birinci sıradayız. E, bu noktadan bakınca e, bu gerilemenin nedenleri aslında biraz önce söylediğiniz e, konuda yatıyor.
Evet.
E, geçen yıla göre dokuz puan kaybetmişiz. Bu düşüş bize neyin çalışmadığını gösteriyor.
Eee, yanlış yöntemleri kullandığımızı gösteriyor aslında. Eee, şimdi, eee, biz genellikle örneğin, eee, İskandinav ülkeleriyle de çok karşılaştırılıyoruz. Eee, örneğin İsveç.
Hı hı.
Eee, İsveç, eee, İngilizcenin önemini, eee, bin dokuz yüz altmışlı yıllarda, eee, fark etmiş örneğin, eee, ve bunu zorunlu ders olarak müfredatlarına İsveççe ve matematiğin yanında eklemiş. Eee, bizde, eee, bin dokuz yüz doksan yedi yılına kadar zorunlu ders olarak müfredatımıza girmiyor ve o dönemde dördüncü sınıftan itibaren, eee, konuluyor. iki bin on iki yılında bir güncelleme yapılıyor, eee, ve burada da ikinci sınıfa çekiliyor. Ama sorunumuz şu, eee, evet, ne kadar erken başlatırsak o kadar iyi. Yani dördüncü sınıftan ikinci sınıfa alınması, eee, önemli bir gelişme. Fakat haftada iki saat, haftada iki saat, haftada beş saat, haftada altı saat bunlar, eee, biraz önce bahsettiğim gibi maruz kalmamız gerekiyor. Bu saatler sizi yeterince dile maruz bırakmayacaktır. Eee, ben, eee, bu eğitim sistemimizden kaynaklanan bir sorun ve bunu en önemli sorun olarak görüyorum. Eee, yeteri derecede öğrenciyi maruz bırakamıyoruz. Eee, bunu aslında şöyle de açıklayabilirim. Eee, bizim gibi ülkelerde biz, eee, İngilizceyi yabancı dil olarak öğreniyoruz. İkinci dil olarak öğrenmiyoruz. Eee, bu ne demek? Sınıfın, eee, dışında başkalarıyla etkileşime girmek için ben günlük hayatımda bu dili kullanmak zorunda değilim. Eee, ebeveynlerimden belki evde duyabilirim veya, eee, özel ilgim vardır, bir şeyler okurum ya da bir şeyler izlemek isterim. Ama benim, eee, ana maruziyetim, yani bana dille ilgili temel girdiyi sağlayan ortam sınıf ortamı. Eee, e, bu durumda ben haftada iki saat, beş saat bunlar yeterli olmayacaktır. En büyük, eee, Aslında, eee, etkenin bu olduğunu düşünüyorum. Kaldı ki bizim, eee, çok, eee, sınav odaklı bir eğitim sistemimiz var, eee, ve öğrencilerin, eee, bu sınavlarda, eee, konuşma becerileri, yazma becerileri test edilmiyor. Sadece, eee, kelime bilgileri, gramer bilgileri, belki okuma, eee, ki onu da tart o da, eee, tartışılabilir.
Ve gramer.
Yani okuduğunu da çok anlayamıyoruz, okuduğumuzu ne derece anlıyoruz, okuduklarımızdan ne kadar çıkarım yapabiliyoruz? Bu da bir soru işareti. Ama neticede öğrencilerimizi biz, eee, dil bilgisi, eee, ve, eee, okuma becerileri üzerinden test ediyoruz. Eee, hâliyle, eee, dili matematik gibi, fizik gibi bir ders olarak algılıyorlar. Geçilmesi gereken, eee, sınavı geçmek için çalışılması gereken bir ders olarak kalıyor. Eee, bu aynı zamanda öğretmenlerin sınıf içinde kullanacakları teknikleri de etkiliyor. Eee, eğer benim öğrencim, eee, dili sözlü olarak, eee, veya iletişim becerilerinden test edilmeyecekse, eee, o zaman ben, eee, aslında iletişim becerilerini çok da geliştirmediğini bildiğimiz, kabul ettiğimiz, eee, o grup çalışmaları, eşli çalışmalar yerine, eee, bu sefer daha mekanik, daha, eee, kağıt, kağıtta, daha ezbere dayalı teknikleri kullanmaya yöneleceğim. Bizim okullarımızda olan da bu aslında.
Hı hı. Aslında daha aktif olması gerekiyor.
Tabii ki. Öğrenmenin daha aktif olması, çocukların, öğrencilerin daha etkileşerek çünkü dil zaten bir iletişim aracı. Biz başkalarıyla iletişim kurmak için dili öğreniyoruz ve dil en iyi iletişim kurmak için kullanılarak öğrenilir. Eee, ama siz, eee, eee, böyle bir imkân yaratmıyorsanız, eee, çocuklarımızın da, eee, sınıf dışında bu dile maruziyeti mümkün değilse o zaman, eee, o zaman tabii ki dil öğrenmekle ilgili özellikle iletişimde sorunlar yaşamamız çok da şaşırtıcı değil diye düşünüyorum.
E, endekste dikkat çeken bir başka veri de e, okumada güçlü, konuşma ve zay- yazmada zayıf olduğumuz. E, aslında biraz önce sebeplerini anlattınız. Tamamen gramer ve sınav odaklı oluşumuzdan kaynaklı.
Evet, evet.
Bu da aslında çevrede hep duyarız ya, anlıyorum ama konuşamıyorum. Bu kişilerin sayısını arttırmaktan öteye gidemiyor sanırım.
Evet, evet maalesef.
E, peki bir tarafta da hata yapma korkusu var. E, sınıfta aktif bile olsa bir başka çocuğun, bir başka öğrencinin kendisini zorbalayacağını düşünerek belki kendini de tam olarak ortaya koyamıyor. Ne dersiniz?
Eee, tabii ki. Zaten, eee, neden dil öğretemiyoruzun, eee, sebeplerini araştırdığımızda, eee, karşımıza çıkan sebeplerden bir tanesi de öğrencilerden kaynaklı sebepler veya duygusal sebepler.
Hı hı.
Öğrencinin öz güveni, eee, öğrencinin, eee, dile yüklediği anlam, tutumları, eee, dil öğrenmeyle ilgili, eee, algıları, inançları, eee, Ve öğrenmeyle ilgili kaygıları, dil kullanımı ile ilgili kaygıları, bunların hepsi çok önemli faktörler. O yüzden aslında tabii sınıf ortamının son derece hata yapmayı tolere eden, tehditkar olmayıp öğrencilerin dili deneyimleyebileceği bir ortam öğrencilere sunulması gerekiyor. Dil ortamının, etkili bir dil öğrenim ortamının bu şekilde olması gerekiyor. Öğrenciler aktif olarak katılacaklar. E, Dili kullanmakta kaygılarını azaltacak yaklaşım olacak, öğretmen destekleyici bir ortam yaratacak. Bunlar tabii ki önemli faktörler. Ama bir de ben şundan da bahsetmek istiyorum. Bizim sınıflarımız çok kalabalık.
Hı hı.
Ee, bahsettiğiniz haberde e, Avrupa Birliği ülkelerinin e, ülkelerinde genel olarak e, öğretmen başına düşen öğrenci sayısı e, ortalama on üç olarak veriliyor. E, Lüksemburg gibi ülkeler, e, biraz önce bahsettiğim ön plana çıkan ülkelerde bu sekiz olarak görünüyor. Türkiye'de on sekiz olarak, on yedi küsür, on sekize e, yuvarlayalım. E, aslında bu on sekiz rakamı mutlaka tabii hesaplanarak bulunmuştur. Orantısal olarak doğrudur ama bu bizim sınıflarımızdaki gerçekliği de yansıtmıyor. E, çoğu okulumuzda, çoğu sınıfımızda otuz beş kırk beş <laughs> kişilik sınıflarda öğretmenler e, İngilizce öğretmeye çalışıyorlar ve haftalık limitli saatlerde. Şimdi biraz önce iletişimsel yöntemlerin kullanılması gerekiyor dedim. E, bu daha çok e, gramerden uzaklaşan, dilin kullanımını e, daha çok teşvik eden aktiviteler, örneğin grup çalışmaları, örneğin e, eşli çalışmalar. E, çünkü ancak e, öğrenci kendisi gibi başka öğrenciyle dili kullanarak etkileşime geçtiğinde ve dili kullandığında e, bu öğrenme olacaktır. Çok kalabalık sınıflarda öğretmenlerimizin e, bu tarz çalışmalardan kaçındığını görüyoruz. E, bu e, çalışmalarla da e, gösterilmiş. E, öğretmenlerimiz bunu ifade etmiş. Bunun tabii farklı sebepleri var. Örneğin öğretmenimizin e, yetiştirmek zorunda olduğu bir müfredat var ve grup çalışmaları yaptığında e, çok fazla zaman kaybettiğini, o zamanı, evet, böyle kaygılar e, içinde olabiliyor.
Yetişmiyor.
Ya da bu tarz yöntemleri kullanacak olan öğretmenlerin de zaten iletişimsel dil becerilerinin iyi olması gerekiyor. Kendine bu açıdan güvenmeyen öğretmenler de yine daha çok e, o mekanik, daha daha gramer ağırlıklı etkinlikleri tercih ediyor. Aslında bütün sorunlar birbirleriyle ilintili olarak, bağlantılı olarak Önümüze engel olarak çıkıyor gördüğünüz gibi.
Hı hı. E, şu ana kadar hep sorunları konuştuk. Peki bunları biz nasıl aşabiliriz? Hep şu söylenir ya, yurt dışına çıkmadan öğrenemezsin. Bu koca bir yalan mı?
Öğrenmek istediğiniz dilin, bu İngilizce ya da başka bir dil olabilir, ana dil olarak, eee, konuşulduğu ortamlarda bulunmak evet önemli.
Hı hı.
Çünkü, eee, yaşayan İngilizce, yaşayan dil kitaplardaki gibi değil her zaman. Eee, farklı bağlamlarda kullanımlarını, o çeşitliliği o şekilde görebilirsiniz. Evet, ben bunu öneriyorum tabii ki ama dili neden, eee, öğrendiğiniz de önemli. Yani, eee, sadece sınav için öğreniyorum diyen veya alanımdaki sadece akademik gelişmeleri takip edeceğim, sadece okumak için öğreniyorum diyenlerin hani böyle bir ihtiyacı olmayacaktır. Ama ben dili başkalarıyla etkileşime, eee, geçmek için kullanıyorum, bunu konuşabilmek istiyorum diyorsa o zaman alacağı önlemler tabii çok farklı olacaktır. O zaman daha çok iletişimsel becerilerini artırmaya yönelik, eee, bir çaba içinde olacaktır ve o etapta da tabii ki yurt dışında bulunmak bir, eee, pozitif bir değer katacaktır diye düşünüyorum. Olumlu olacaktır.
Ama o olmadan da Türkiye'de de öğrenebiliriz buna maruz kalarak.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Çünkü aslında birçok e, yapay zeka var. Baktığınız zaman dijital bazı ortamlar, platformlar var.
Hı hı.
Bunlar da yararlı olacaktır diye düşünüyorum. Siz ne dersiniz?
Evet, yapay zekâ dost mu, düşman mı? Biz sanırım hâlâ bunu anlama, eee, aşamasındayız.
Hı hı.
Ama şöyle bir gerçekliğimiz var. Biz, eee, istesek de istemesek de, eee, biz kullansak da kullanmasak da öğrencilerimiz bunu kullanıyorlar, kullanacaklar da.
Kullanmalı mı?
Aslında evet, fikir almak için veya editleme amaçlı, evet kullanılabilir ama nasıl kullandıkları çok önemli. Öğretmenin yerini hiçbir zaman, eee, tutacağını sanmıyorum, buna inanmıyorum. Çünkü, eee, yapay zekâdan önce de, eee, başka, eee, şeyler vardı. Örneğin, eee, korpuslar vardı veya, eee, başka Grammarly gibi uygulamalar vardı. E, mutlaka öğretmen, eee, gerekli diye düşünüyorum. Hani, yardımcı olabilir ama öğretmenin yerini tutacağını düşünmüyorum. Eee, inanmak da istemiyorum buna tabii ki. Eee, öğret öğrencilerin en doğru şekilde, en etik şekilde ve kendilerini geliştirecek şekilde nasıl, eee, kullanmaları gerektiği konusunda öğretmenleri tarafından yönlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii bireysel hayatlarımızda da mutlaka, eee, faydalanacağız ama çok o, eee, rahatlığın, eee, <chuckles> rehavetine kapılmama taraftarıyım. Eee, insan eli, insan, eee, değeri her zaman dokunuşu mutlaka olmalı diye düşünüyorum.
Dokunuşu. Hı hı. Bu endeksi biz nasıl tersine çevirebiliriz? Son olarak önerilerinizi almak isterim. Nasıl İngilizceyi konuşabiliriz? Nasıl iyi bir seviyeye getirip bu endeksi tersine çevirebiliriz?
Erken yaştan itibaren Eee, ve, eee, ders sayımızı artırarak tabii ki.
Kaç yaşından itibaren misal?
Ne kadar erken o kadar iyi. Tabii Türkiye'de bu konuda bir standart yok ne yazık ki. Eee, ba- okul öncesi döneminden itibaren, eee, dile maruz kalanlar var.
Hı hı.
Eee, ikinci sınıftan itibaren, eee, öğrenen var, daha geç öğrenen var ama ne kadar erken tabii o kadar, eee, iyi olduğunu düşünüyoruz. Ama bu tabii yetişkinlerin dil öğrenemeyeceği anlamına gelmiyor. Dilin farklı, eee, becerilerinde yetişkinlerin de daha, eee, örneğin kural, eee, kurallarla daha iyi öğrenebiliyorlar. Eee, ama, eee, erken yaşta çocukların dile daha holistik, daha bütünsel bir bakış açısı oluyor. Eee, kısaca, eee, ne kadar erken o kadar iyi diyoruz genellikle. Ama, eee, ders sayısı burada tabii çok önemli. Haftada iki saat, üç saat, beş saat bunlar, eee, imkânsız rakamlar. Yani dünyanın dil öğrenme konusunda en başarılı öğrencilerini, dil öğretme konusunda en başarılı öğretmenlerini alın, bir sınıfa koyun, haftada üç saatiniz var deyin, öğrenemezler, öğretemezler. Bunlar mümkün olmayan sayılar. O yüzden önce sayıyı artırmamız gerekiyor.
Ne kadar olmalı?
Eee, şimdi sanırım, eee, Maarif modeliyle bu sayının on beş, eee, on beşe çıkarılması planlanıyor. Eee, belki uygulanmaya da başlamıştır, ona çok emin değilim. Eee, bunun etkilerini göreceğiz. Eee, düzenli olarak olması gerekiyor. Kademeli olarak, eee, azaltılmasının da bir, eee, sakınca olduğunu düşünüyorum. Yani sekizinci sınıfa doğru kademeli olarak azaltılıyor. Ama dil dediğim gibi, eee, yaşayan bir şey.
Yaşayan bir şey.
Onu normal bir ders olarak kabul etmemeliyiz. Bir deneyim olarak görmeliyiz aslında. Eee, ve ne kadar çok kullanma imkânı bulursak o kadar çok öğreneceğimizi, maruz kalmanın dile çok önemli olduğunu bu konuda hiç unutmamamız gerekiyor. En öne en ö- önemli konu bu diye düşünüyorum. Ayrıca tabii, eee, öğrencilerin amaçlarına göre, eee, öğrenme amaçlarına göre mesela daha otantik materyallerden ders materyalleri üretilebilir. Eee, ders kitapları bu materyallerle desteklenebilir. Öğretmenler desteklenebilir. Eee, daha grup çalışmaları, daha proje çalışmaları, öğrencilerin etkileşecekleri, birbirleriyle etkileşim içinde olacakları çalışmalar, eee, bu konuda desteklenebilir ama, eee, bunlar için, eee, sistemsel, eee, değişiklikler yapılması tabii ki gerekiyor.
Dizi ve filmlerin peki İngilizce öğrenmedeki rolü hakkında ne düşünürsünüz?
Tabii ki o dizi ve filmlerde biz, eee, kitaplardaki değil, yaşayan İngilizceyi duyuyoruz. Eee, ve bunların tabii ki, eee, yine maruz maruziyetimizi de artırdığı için tabii ki öneriyorum.
Biraz önce dediniz ya, ne kadar küçük olursa aslında o kadar büyük bir avantaj olmuş olur. Ee, çocuk iki yaşında, üç yaşında İngilizce e, müziklere, işte çizgi filmlere maruz kaldığında da ona kimse öğretmese de bir şeyler aslında ediniyor olabilir mi bu şekilde?
Kesinlikle. Şöyle, eee, küçük yaşta biz dili öğrenmiyoruz. Küçük yaşta dili ediniyoruz. Öğrenme daha çok sınıf ortamında oluyor. Yani, eee, bir öğretmeniniz oluyor, yönergeler oluyor ve siz resmi bir ortamda, eee, dile maruz kalıyorsunuz ve ilerleyen süreçte de yaşınız arttıkça dilin kurallarını daha açık bir şekilde öğrenmeye başlıyorsunuz.
Hı hı.
Ama küçük yaşta biz, eee, eee, çocukların, eee, dediğim gibi dile, eee, daha, eee, bütünsel bir bakış açıları vardır, analitik değillerdir. Onlar duyduklarını, eee, bir şekilde o dilin karmaşık yapısını çözümlemeyi başarırlar, eee, ve kelimelerini, eee, yapısını anlarlar daha, eee, bütünsel yaklaşarak. Eee, o yüzden o bir öğrenme değildir. O süreçte doğal olarak edinim sürecidir. O yüzden, eee, erken yaşlar, eee, avantajlıdır.